Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. onuncu sınıf matematik dersindeyiz. Ben matematik öğretmeni Vural Aksankur. Yanımda da Çekmeköy Başarı Merkezi'nden Halil hocamız var.
Herkese merhaba.
Yarı finalle karşınızdayız. Biliyorsunuz sınavlar yaklaşıyor. İlk yazılınızda olacaksınız ama konuları henüz yarıladık, tamamlamadık. Dolayısıyla henüz finale gelmeden önce bir yarı final yapalım. Öğrencilerimize beşer tane geldiğimiz kısımlardan sorular hazırlayalım dedik. Sizlerden ricam ilk önce aşağıdaki linkten P D F indirin. Kendiniz ücretsiz olarak indireceksiniz. Kendiniz çözmeye çalışın. Ondan sonra çözümleri izleyin. Vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, ilk sorumuz sinüs x dört bölü beş olarak verilmiş. Tanjant y sekiz bölü on beş olarak verilmiş. D C'de on sekiz birim. Şuraya yazalım hemen on sekiz birim diye.
Yazalım hocam.
Sinüs x'ten yola çıkalım.
Hı hı.
dört bölü beş diyor. Yani karşı kenarın x açısına göre karşının hipotenüs oranı.
Kom hipo oranı dört bölü beş.
Hmm, ama direkt dörde beş yazamam. Sayısal bir değer var. Bu önemli. Ama şunu diyebilirim. dört K'ya beş K.
beş K.
Bu durumda üç dört beş üçgeninin varlığından haberdarız. Hemen bu kenarın <clears throat> üç K olduğunu görebilirim.
Doğru. Hı hı.
Problem var mı?
Yok.
Öğretmenimiz bize böyle bir soru sorduğunda hemen değerleri yerlerine yerleştirin ve tekrar söylüyorum. K'yı kullanmadan yani direkt dört, beş derseniz olmaz. Sayısal değer var ise işin içerisinde sabit bir sayı oranları yazmak zorundasınız.
Hı hı.
Şimdi tanjant y karşı kenar bölü komşu kenar değil mi?
Hı hı.
Y'nin olduğu üçgen burası.
Evet.
Karşı kenar dört K.
Bölü üç K artı on sekiz.
Komşu kenar eşittir.
sekiz bölü on beş.
Şimdi hoppacık hoppacık yapacağız.
altmış kat eşittir.
altmış K eşittir
yirmi dört kat artı yetmiş iki. Yok. yüz kırk dört.
sekiz çarpı on sekiz. Bekleteyim, birazdan sadeleşecektir zaten. yirmi dört K'yı bu tarafa atarsam
Hı hı. otuz altı kat eşit.
sekiz çarpı on sekiz. Her tarafı on sekize bölersem iki K on sekiz, K K çıkar dört.
dört çıkar.
K dört ise burası on iki olur. Burası on altı olur. Burası yirmi olur.
Hı hı.
Benden istediği B D zaten yirmi imiş. Var mı sorun?
Bence yok. Gayet iyi.
Evet, ilk aşamasının yarı finalin ilk sorusunu çözdük. Geliyoruz ikinci soruya.
Hı.
Bu tarz sorular çok yaygındır. Fakat burada bir tuzak hazırladık. Küçük bir tane. Örneğin tanjant x'i soruyor. Kotanjant y. Tanjant x'i hmm, nasıl bulacağım ki, nereden vermiş? O zaman açıyı taşıyacağız. Ancak açıyı taşırken dikkat etmeniz gereken uç noktaları, birimleri net bir üçgen içerisine taşımak.
Şuradan geçiyor değil mi? Tam köşeden geçiyor çizgi.
Hı hı. Bir de buradan geçiyor hocam.
Harika. O zaman üçgenin bu olacak arkadaşlar. Eğer x açısını bunun içerisine taşıyabilirsem aradığım sonucu bulacağım.
Hı hı.
Taşıyabiliyor muyum? Evet, bakın şu açıyla şu açı yöndeş açı var değil mi? Ta açılar konusundan biliyoruz.
Yöndeş açılar.
O zaman ben buraya x diyebilirim.
Hı hı.
Bitti. Tanjant x. Karşı kenar bölü komşu kenar.
Karşıda üç, komşuda iki.
Artı. Kotanjant y. E tamam. Ha, gene ama bakın burada e, noktadan geçmiyor.
Evet.
Tam olarak şurada geçiyor. Burası da var zaten.
Bu sefer taşımaya gerek kalmadı.
Y açısı kotanjantı sorduğu için
Komşusu dört, karşısı bir.
üç bölü iki, sekiz bölü iki, on bir bölü iki benim cevabım.
on bir bölü iki. Evet.
Her türlü senaryo, eser, şarkı.
<laughs> Resital.
Alfa beta toplamı doksan olduğuna göre tanjant beta kaçtır? Oo. Bu bir birim çember.
Hı hı.
Birim çember üzerinde yedi bölü yirmi beş noktası verilmiş. Bu apsis değeri, değil mi?
Hı hı.
yedi bölü yirmi beş. Bu da ordinat değeri. yirmi dört bölü yirmi beş.
Evet.
Ee, tanjant beta kaçtır diyor.
Şöyle bir şey yapsak hocam.
Şurası B. Ha, söyle.
Yine bunu bir dik üçgene taşısak. Hani biz videolarımızda göstermiştik öğrencilere. Birim çemberden bir dik üçgene taşımayı yapabiliriz eğer özellikle hepsi.
Yapabiliriz ama onu birazdan soruda yapacağız ya.
Hmm.
Burada uygulamayalım. Burada şunu uygulayalım. Şurası alfa ise şurası beta değil mi? Toplamları doksan olduğuna göre.
Doğru.
O zaman bu açının tanjantını istiyor benden. Tabii neyi bilmek önemli? Bunun apsis kısmına, bunun ordinat kısmına geldiğini bilmek önemli. Çünkü demek ki buranın uzunluğu yedi bölü yirmi beş, buranın uzunluğu yirmi dört bölü yirmi beş olacak.
dört bölü yirmi beş.
Tanjant beta karşı kenar
yedi bölü yirmi beş.
bölü
yirmi dört bölü yirmi beş.
hoppa, birinci kesir aynen kalır, ikinciyi ters çevirip çarparsak yedi yirmi dört soru çözeriz. Aa, güzel oldu bak bu.
Yani buradaki bilgi sayesinde arkadaşlar alfa ile beta'nın yerini yapıştırdık, bitti.
Yani şunu deseydi alfa artı iki beta doksan, o zaman bu soruyu bu şekilde çözemezdik. Fakat şu ana kadar gördüğünüz trigonometri sorularıyla çözebileceğiniz kısımda bir değer verilmiş bize. O bahsettiğiniz üçgen sorusu bir sonraki soruda sorulacak.
Hı.
Şimdi geliyoruz trigonometrik sadeleştirmeler, özdeşlikler, farklı isimler veriliyor bunlara. Trigonometride iki şeyi hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Birincisi sin kare alfa artı kos kare alfa, üçgenlerdeyken göstermiştik bunu. Daima neydi?
Birdir.
birdi. Bir de tanjant alfa çarpı kotanjant alfa neydi? birdi. Bu tarz sorularda genellikle bu özellikleri kullanırız ama karşımıza öyle hadi bak bu özellik var diye çıkmaz. Ne yapacağız?
Biz keşfedeceğiz.
Payda eşitleyelim ilk önce. Başka bir seçeneğim yok gibi.
Hı hı.
Burası da kosinüs alfa mı olacak?
Doğru.
bir artı sin alfa ile bir artı sin alfayı çarparsam birincinin karesi birinci ile ikinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Değil mi?
Doğru. Evet.
Artı paydalar ortak olacak zaten. Kos alfa ile kos alfanın çarpımı
Kos kare alfa.
bölü. Aşağıyı dağıtmadan yazın arkadaşlar. Her zaman için ilk etapta bekletin. Çünkü muhtemelen sadeleştirmelerle karşılaşacaksınız.
Sadeleştik.
Hocam böyle bir soruyu gördüğümde bunu yapmak nereden aklıma gelecek? Hemen söyleyeceğim.
Yani ha evet.
Birincisi şu formül sin kare artı kos kare eşittir bir. Şu formül tanjant çarpı kotanjant eşittir bir. Bunun dışında herhangi hiçbir şey kullanamazsınız. Öyle bir özdeşlik henüz bilmiyorsunuz. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bunların karşınıza çıkması için uğraşmanız lazım. Nasıl çıkabilir? Payda eşitlediğimde bakın kos kare gelecek, bakın sin kare gelecek. Bir göz kırpıyor bir yerlerden. Bunu yakalamalıyız. Ve yakaladık da. Burası nedir?
Burası bir.
Bir bir daha.
Solda da bir tane bir var. iki artı iki sin alfa.
Şimdilik kalsın. Aşağıda ne vardı?
Kos alfa çarpı bir artı sin alfa.
Peki yukarıyı ne parantezine alabilirim?
Tabii ki iki parantezini alacağız. İki parantezinde bir artı sin alfa bölü kos alfa çarpı bir artı sin alfa. Zaten bir artı sin alfalar bize göz kırpıyor.
Hoppacık hoppacık.
Gidelim diyorlar. Gittiler.
Cevap iki bölü kos alfa. Eğer öğretmeniniz anlattıysa bir bölü kosinüs sekant alfaya, bir bölü sinüs kosekant alfaya eşittir.
Hı hı.
Yani buna iki tane sekant alfa denebilir ama öğretmeniniz anlattıysa, anlatmadıysa burada bırakacaksınız. Zaten şu anda bu kadarını gösterelim diyoruz öğrencilere. Bazen öğretmenler bir tık ileriye gidebiliyorlar ya müfredatta sınıfın durumuna göre.
Hı hı. Evet.
O yüzden söyledik. Şu anda dörtte dört yaptık. Beşinci soru artık bize tam puanı getirecek yarı final sorusu. Bizi finale taşıyacak olan soru.
Hı hı.
Pi bölü iki var, x var. İkinci bölgeyi kastediyor. Sinüs değeri üç bölü beşmiş. Hemen bir üçgen şey yapıyorduk değil mi? Birim çember çiziyorduk.
Birim çember çizelim. Ama üçgen de çizmemiz gerekecek galiba.
Çünkü evet ama birim çember olmadan şu an bunun içinden çıkamam. Bir tane açı. Açı buraya denk geldi diyelim. Ee, sinüsü kaçmış? üç bölü beşmiş. Yani şu nokta üç bölü beş mi?
Hı hı.
Ee, şöyle bir dik üçgen tamamlayalım. Şuraya alfa diyelim. X diyemeyiz çünkü x tamamı. Ee, şu kenarın uzunluğu üç bölü beş ise şurası bir ise şurası dört bölü beş olacaktır arkadaşlar.
Hı hı.
Bu bir.
Doğru.
Sorun var mı burada?
üç dört beş üçgeninden.
üç dört beş üçgeninden. İkincisi şimdi benden istediği x açısı tamamı ya, buna bir doksan derece daha ekle diyor.
Hı hı.
doksan derece eklersem Alfa doksan hop şöyle mi olur? Alfa burada mı olur bu sefer?
Hı hı.
doksan derece öteye taşıdım. Şimdi bu açının tanjantını bulacağım. Dikkat edin. Burada oluşacak olan üçgenle burada oluşacak olan üçgen aynı değil midir? Neden? Her ikisinin hipotenüsü de bir. Evet. Her ikisi de alfa açısını taşıyor. Evet. O zaman alfa ise burası beta. Çünkü burası da beta. Sallıyorum. Alfanın karşısında dört bölü beş ise varsa burada da alfanın karşısında ne var? dört bölü beş. Beta'nın karşısında burada üç bölü beş varsa burada da beta'nın karşısında ne var?
üç beş.
üç bölü beş. Benden istediği <clears throat> artık şu açının tanjantı mı?
Tanjantını istiyor.
Tanjantı ne olacaktır burada?
dört bölü beş bölü üç.
Çok çok özür diliyorum. Tanjant eksenini çizmeliyim şu anda.
Ha, okey. Çizerek yapalım. Tamam.
Hoppa. Tanjant eksenini çizersem, oo, burada çok güzel bir şey yakaladık. Burası alfa ise burası da mı alfa?
Doğru.
Şimdi bu oran üç, dört, beş üçgeni var burada, doğru. Ama bu sefer burası bir beta diyelim. Hatta daha net algılansın diye şuraya geri dönelim. Beta'nın karşısı üç K, alfanın karşısı dört K değil mi?
Hı hı.
O zaman alfanın karşısı dört K, beta'nın karşısı bir K mı?
Hı hı.
Ben bu açının tanjantını aradığım için aslında şu açının tanjantını arıyorum. O da, bu arada bizim videoları izlemediyseniz bunları anlamanız zor ha. Birim çemberden hepsini çıkarmanın yöntemlerini anlatmıştık. Buradaki değer o yüzden çok önemli. Buradaki açının alfası, buranın iz düşümü. dört K'yı bulacağım. Şimdi beta'nın karşısı üç K. üç K bire mi eşittir?
Hı hı.
K bir bölü üç mü olur buradan?
Evet.
Buranın birim çember olduğunu biliyorum. dört K ne olur? dört çarpı bir bölü üçten dört bölü üç olacaktır. Beşinci soru. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Anlaşmayan bir şey yok hocam. Peki şey soracağım.
Hı.
Yani bu tabii ki en doğru çözüm tanjant ekseni olduğu için ama şurada alfayı biliyorum.
Hı hı.
Üçgenim de var. E, ben burada tanjantın pozitif olduğunu biliyorum. Direkt karşı bölü komşuyu burada yapsam da olur muydu?
Olurdu. Ama yüz seksen artı alfaya denk geldiği için olurdu. Onu o öğrencilere şu anda açıklayamayız.
Hmm.
Şey, indirgemeler vardı ya trigonometride.
Doğru.
Çünkü doksan dereceye denk gelse olmayacaktı.
Öyle olmayacak.
Öyle değerlendirin.
Evet.
Evet, umuyoruz ki anlaşılmayan bir şey yoktur sevgili arkadaşlar. Ee, artık bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Bundan sonra birkaç videomuz daha gelecek. Ondan sonra sınav öncesi final maçımız olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Evet.